Arkadaşlar saat gece iki buçuk. Hocam bir şey bulmuş. Beni çağırdı. İ B A N'dan da iki yüz lira video ücretimi verdi. Ben de geldim. Konum burayı gösteriyor. Ya bu yine halı sahaya mı çağırdı bizi ya? Allah'ın cezası adam. Ne istiyor benden acaba şimdi bu ya? Üf. Ne yapıyorsun çatıda ya? Hocam. Ya ne yapıyorsun çatıda ya? Ne işimiz var gecenin üçünde çatıda ya? Lan gözün nerede? <laughs> Lan senin gözünü aldık ya Icardi'den biz. Icardi'nin gözünü mü sattın? Daha bugün kurtardık gözünü.
Ya saçmalama oğlum, benim gözümdü zaten. Foto foto kapan fotoğraf makinesi, cin görüntüleyen fotoğraf için gözümü sattım Mehmetcan.
Lan niye gözünü satıp fotoğraf makinesi aldın sakat? Bende vardı ya evde.
Bununla,
Evde bende vardı bundan.
bununla cinlerin fotoğraflarını yakalayacağız Mehmet. Lütfen kararlarıma saygı duy. Bunu ben cin yakalamak için daha çok çözelim diye aldım. Lan annemin koldan öte bileziklerini sattım. Hurmalarını sattım ben annemin.
Hurmalarını.
Hurmalarını. Trabzon hurması vardı benim annemde. Param yetmedi, üzerine gözümü sattım.
Lan kaç para eksik kaldı da gözünü sattın?
Ya yüz yirmi beş yüz elli böyle şöyle bir cüzi bir miktarda bir açıklık kaldı.
Bedavaya gitmiş, bedavaya.
Bir gözünün ederi yirmi, yüz yirmi beş liradır.
Lan Nijerya'ya yüz yirmi beş lira için mi gittik biz?
Oraya karıştırma ve sus be, git ya. Foto foto makinesiyle cinlerin nerede olduğunu görüp onlara tuzak kuracağız Mehmetcan Kemal.
Şimdi cin varsa burada çıkacak mı hocam bakınca?
Çıkacak, sen çek.
Çekiyorum. Bir saniye şu telefonu bırakayım elimden de. Hocam çıkmadı arkanızda bir şey.
Gördün değil mi? Çıkmadılar. Bunlar burada değiller şu anda çünkü. Halı saha bunlar, halı saha ikincilik topçu cinleri bunlar.
Halı sahaya gireceğiz yani.
Halı sahaya girmemiz lazım.
Ya bir gözünü gerçekten fotoğraf makinesi için şunun için mi sattın ya? yüz yirmi beş lira eksik için annenizin goldan öte bileziklerini satmışsınız.
Foto foto o, ilim makinesi o. Annemin Goldenate bileziklerini sattım onun için. Kimse benim işime karışmasın lan.
Ya ne işimiz var gece ikide üçte burada ya. Halı sahanın ortasında patlattıracaklar. Conk conk yapacaklar bize.
Mehmetcan.
Conki conki yapacaklar.
Mehmetcan. Foti foti makinesiyle beni çek ve görüntüle hadi. Ama kamera sabitli ki görüntü sabit olsun. Çünkü cinleri kaçırmak istemiyorum. Eğer burada bir cin varsa şimdi açığa çıkacak. Artık benden kaçamazlar. Bu kamera, foti foti makinesi benim aslında ikinci gözüm olacak.
Çektim hocam. Şimdi hemen kontrol edelim mi?
Etme, bir tane daha çek de garanti olsun, belki kaçar.
Aynen aynen. Bir tane, birkaç tane daha çekeyim ki hocam garanti olsun.
Hadi çek bakalım. Çektim de burada olsa hissederdim. Şu anda hiçbir şey yok.
Hocam ben hepsini çektim. İsterseniz bunlara bir bakalım.
Şimdi onları inceleyeceğiz.
Ya gözünüzü satmış olmanız biraz konsantrasyonumu dağıtıyor ama. <laughs>
Ya saçma, bunu ilim için yaptık biz Kemalcan.
Ya hocam yüz yirmi beş lira ben verirdim size ya.
Ya olmaz, ben kimseye minnet eylemem.
Hocam ama gözünüzü satmışsınız yüz yirmi beş lira için. Annenizin bileziklerini satıp bir de üstüne gözünüzü satmanız. Peki Icardi sizden gözünü almaya geldiğinde ne vereceğiniz? Çok özür dileyerek soruyorum.
Vereceğim mi lan cidden?
Vereceğim lan sana. Ama Antep maçından sonra alırım.
Ha, deplasman var ya, Antep deplasmanı gelecek.
Ha, nerede? Ben ne zaman tam olacağım organlarım ya?
<laughs> Ben de ondan bahsediyorum işte.
Habire bir organım eksik. Niye? Gerçek cin bu. Vinicius Junior cini bu. Şeyin başı buydu işte. Bu saldı bizim başımızı.
Hocam yani bu Icardi Icardi hep salan bu Vinicius Junior mıymış?
E, evet Vinicius Junior o.
Nerede yaşar hocam bu?
Gavak tarafında en son görüldüğünü düşünüyorum ama Asarcık Çükürbük arasında da olabilir.
Nereye gideceğiz?
Tren yolu var.
Nereye gideceğiz şimdi biz bu?
Çükürbük'te olduğunu düşünüyorum ben.
E o zaman elimizde kamera varken çekelim, şu an nerede olduğunu bulalım. Bu ip tıralım, bir şey yapalım yani.
Ne, bu benim aklıma gelmiyor. Ben ortaokul terk ilimli hoca ben. Sen üniversiteli cahil kafanla beni bunu mu şey yapacaksın? Benim aklıma gelmiyor mu onu yapmak?
Ne ağır konuşuyorsun ya, bir şey demedik ha.
Gözüm yok benim.
Terlikleri de var.
Dur ama bize bir şey yapamaz şu anda.
Aa, ne oldu bize ya? Hocam. <laughs> Hocam yine <laughs> yüzüstü bayılmışsınız. Hocam uyanın hocam. Hocam uyanın.
Sikeceğim yapacağım.
Hocam bize birisi saldırdı.
Bir şey söyleyeceğim.
Aa, foti foti makinesi yok.
Nasıl yok? Annemin bilezikleri gitti ya.
Gözünüzü nasıl bulacağız şimdi?
Sen kredi çekebilir misin?
Hayır çıkmıyor, ben öğrenciyim, üniversite öğrencisi.
Ya gözümü nasıl alacağız ya? Bu Menisküs Junior'ı bulup foto foto makinesi almamız lazım ya.
Hocam geri mi alacağız makineyi şimdi?
Evet, gözü geri alıp gözümü almamız lazım.
İyi de Vinicius Junior'ı nerede bulacağız? Real Madrid'e mi gideceğiz? Madrid'e mi gidelim?
Hayır. Çükürbük'e. Asarcık'a gideceğiz.
Ya hocam neyse ki iyi bir plan yapmışsınız siz. Dediniz ya bana hani her şeyi, her adımı hesapladım diye. Hani şu an o bana güven veriyor. Tamamen şu an çığlık atmıyorsam sebebi bu.
Bütün planım foto foto makinesiydi Kemal.
Nasıl ya biz şimdi? <laughs> Yani hiç planımız yok mu şu an?
Var.
Nedir?
Çükürbük'e. Asarcık'a gideceğiz.
Yaram derinden gittin, tutamadım elinden. Gittim, bıktım kendimden, dön ölüyorum derdinden.